Merhabalar, bu Hasan. Hasan sudaki kirecin verdiği zararlara ilişkin bir belgesel izliyor. Kombi, şofben, çamaşır ve bulaşık makinesi gibi cihazlarında oluşan kirecin enerji sarfiyatını arttırdığını, cihazların ve tesisatın ömrünü azalttığını öğreniyor. Tam bu sırada eşi Selma'nın da bulaşıkların üzerinde kalan kireç kaynaklı lekelerden şikayet ettiği aklına geliyor. Hasan bu problemleri kesin olarak çözmeye karar veriyor. Araştırma yaparken Miramak Manyetik Kireç Önleyici ile karşılaşıyor. Miramak Manyetik Kireç Önleyici'nin 6 ay boyunca koşulsuz geri iade garantisi taşıdığını, 10 yıl garanti, 50 yıl ürün ömrü olduğunu, enerji, filtre, kimyevi ürün ve sarf malzemesi gerektirmediğini öğrenen Hasan Bey hemen siparişini veriyor. Siparişi ertesi gün kapısına kadar geliyor. Tesisat ustası kolayca Hasan Bey'in su tesisatının girişine Miramak Manyetik Kireç Önleyiciyi monte ediyor. Miramak Manyetik Kireç Önleyici sayesinde sudaki kireçten kaynaklı problemlerinden kurtulan ve enerji tasarrufu sağlayan Hasan Bey, çamaşır makinesinde yumuşatıcıya gerek kalmadığını ve artı olarak da %50 daha az deterjan tüketildiğini görünce yüzü çok daha fazla gülüyor. Miramak, suyun olduğu her yerde.